Arkadaşlar yılbaşına özel çekilişimiz var. Arkadaşlar e, yılbaşı gelmeden bir çekiliş yapayım dedim. Arkadaşlar toplulukta bir tane video paylaşmıştım. E, video demişim arkadaşlar. E, bir fotoğraf paylaştım. İsterseniz e, bir şey ama arkadaşlar bu arada o artık iki tane <laughs> siber kedi değil. Birisi siber kuş, birisi siber kedi arkadaşlar. Ve e, bunların ikisinden e, ikisini de birer kişi aldığında mavi kirpiye geçeceğiz arkadaşlar. Yani Sonic'e işte. Aslında mavi kirpi yani Sonic koysalarmış adına ama arkadaşlar e, bunun için ama bu bir kişiye verilecek arkadaşlar. Sonrakilerinde de e, ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sonrakinde de iki ayaklı kapibara çekilişimiz olacak. Yani ilk önce siber kedi ile siber kuş. Ondan sonra arkadaşlar mavi kirpi bir kişilik. Sonra aslında arkadaşlar mavi kirpi ile iki ayaklı kapibara, evet arkadaşlar. Ee, hangisini isterseniz onu yazarsınız ya da ben seçerim. Neyse arkadaşlar çekiliş yapacağız yani söyleyeyim dedim. Ve arkadaşlar e, şunu fark ettim. Muhtemelen takipçilerimden biri duymaz da. Arkadaşlar e, ben hesabımı kaybettiğimden beri, ben hesabımı kaybettiğimdeki video çektikten sonra görüntülerimin e, görüntülememem işte azaldı arkadaşlar. Yani e, beğeni sayım da düştü. Arkadaşlar eğer kreatör olursak hepinize e, kreatör ol yani beş bin abone olduğumda hepinize bir çekiliş yapacağım. Ve bu çekilişler bence çok iyi olacak. Yani arkadaşlar e, her videomu like atın. Eğer buna bir beş like gelirse arkadaşlar, beş like diyorum. Çünkü çok gelmiyor. Bu yüzden arkadaşlar bu videolarıma de, diğer videolarıma beş like gelirse e, yani bir çekiliş yapacağım kreatör olmadan başvurduğumda. E, arkadaşlar başvuru sitesini söyleyeyim size. P K X D kreatör yazın. Oradan zaten hatta ben size nasıl kreatör olunacağınızı falan filan oradan sö- söylerim işte arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar her videomu beğenip e, sonuna kadar izlerseniz, gerçi sonuna kadar izlemenize gerek yok ama o nasıl kreatör olunur şartlarını bence izleyin. Yani gerekli. Neyse arkadaşlar video bu kadar da, biliyorum çok kısa oldu. Ee, arkadaşlar yani iki tane biz belki de, neyse arkadaşlar boş verin. Videomuz bu kadardı, bay bay.